Alaka?
Değil mi? Aa!
Ha,
Aa. <laughs> Sen, sen de mi düştün? Hepinize merhaba, ben Enver, birlikte G T A beşte kaldığımız en sonki görevde bu görevin ismini hatırlamıyorum. Hiç niye görevin ismine bakmadık? Görevin, bu görevin bir ismi var mı?
ne bileyim ben.
Neyse arkadaşlar, Bla Bla görevin kaldığı yerden devam ediyoruz. Dur ben bakacağım, dur ya. D B görevi. Ee, Darnell Bros Garma Darnell Bros görevin arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda gene Saltuk var. Saltuk hoş geldin, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hoş bulduk. Oturuyorum.
İyiyim, sen nasılsın demek yerine arkadaşlar oturuyorum dedi ben. Aa. Neyse arkadaşlar, e, şimdi <laughs> içeri giriyoruz. Saltuk içeride ne yapıyor acaba? Girip bakayım. Ne yapıyorsun Saltuk sen içeride?
Oturuyorum da öyle. Hiçbir şey yapmadan.
Ha. İllegal illegal işler yok yani değil mi?
Yok.
Bir geleyim bakayım bir Saltuk. Ama gelebilsem ha tamam. Selamun aleyküm. Allah. Vah vay vay keyfim vay adam bak bak.
<laughs> Ne oldu?
Bacak bacak. Dur ben de geleyim bari ya. <laughs> Ben ben de geleyim. <laughs> Bir ben de geleyim ya. Bir şurada bir baranalım ya. Bak ben ama Sigma'yım oğlum.
Sigma, Sigma boy.
Geldim. Ha, dur. A ne demek? Bir şey yaptım. Ha, pozisyon değişti.
Space'e bassana bir.
Yok. Niye basayım mı?
Bas.
Bir şey olmuyor. Ben sadece pozisyon değiştirebiliyorum.
Gel o zaman sen bir eee...
Ha, dur Sigma moduma girdim ben. Tamam, Sigma modundayım ben.
Yok yok, sen ortaya otur bir.
<laughs> Ama arkadaşlar yani şimdi zorluyor görüyorsunuz ya. Kafama silah dayıyor ya. Hiç istemiyorum ki ben ama böyle şeyler. Çok değil biliyorum markaları neden.
Sigara.
<laughs>
Aa, bu sigara olduğuna o kadar eminim ki ben.
Aha, ekran yeşil oldu arkadaşlar. So, e, ben bir şey yapmadım. Kalk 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 saldık kalk buraya, yanlış yere geldik biz.
Sigara içtiği sanıyor.
<laughs> Ne ne işim ben? Ha seni köpek.
Ee, boş ver.
Ha. Sen ama alışıksın tabii, sen yeşil olmuyor ekranı. <laughs> Senin ekran yeşil olmuyor. Ee, arkadaşlar geçen bölüm şu Weapon Z ağır ciraftı yaptık arkadaşlar. İngilizce ve sorgulama.
Ben bir fırt daha alayım şuradan ya.
<laughs> Arkadaşlar equipment ne demek biliyor musunuz? E- ekipman demek. Değil mi Saltuk?
Hayır.
Artık öyle o zaman. Ee, ekip...
Yok, ekipman demek.
Arkadaşlar. Aha oğlum ben ekranım yeşil girdim buraya arkadaşlar ya. Oyunum oyunum bozulmuş. Bu ekran yeşil sal. <laughs> Sen de yeşil mi?
Evet.
Ama oğlum sen alışıksın, senin ekran yeşil olmaması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada izlerken like atıp abone olmayı unutmayın. Hiç like atıp abone olmuyorsunuz. Ben görüyorum buradan siz rahat değil mi Saltuk? Hiç like atıp olmuyorlar. Abone olmuyorlar ya değil mi? Bir like'ınızı, abonenizi, bir abi evet biz bir şöyle bir yapın. Dur biz şimdi Saltuk yeni görev yapıyoruz şu an. Aa!
Yeni mi yapıyoruz? Niye eski görevi yapmıyoruz?
Ney?
Niye eski görevi yapmıyoruz?
Ya eskisinin yenisini yapıyoruz işte. Yani eskisinin aynısını yaparsak aynı uçağı kaçırmışız ve aynı zamanda aynı vakitte kaçırıp sonra aynı zamanda aynı vakitimiz gitmiş olur.
Neden? Tamam, ne güzel işte.
E sen kaplumbağa yemeye alışıksın tabii.
<laughs> Ne alaka?
Saldıkım afiyet olsun canım. Afiyet olsun.
Ne oldu? Ben, geçti mi sen de bu arada?
Hayır. Geçti geçti.
Sen de geçmedi mi? Sen alışıksın tabii.
Hayır, bayağı her yer yemiş.
<laughs> Sen alışıksın tabii, sen de geçmez. Aa, sarı yere geldi. Oğlum burada denizi gösteriyor Saltuk ya. Sen dalgıcı seversin, sen dalmayı seversin. Denizlere dalan lakabın da var zaten Saltuk. Hadi gel denize atlayacağız. Dur buradan ilk önce şuraya atlayalım.
Ben bug falan mı yaptım? Geçmiyor benimki.
Ama ben mi ben böyle plan... Aa.
Sen ne yaptın ya?
Bu arabanın yeni yeri burası. Bura özel garaj.
Hayır, patlamıyor da.
<laughs> Suya girmedik. Denizin altındaydı değil mi yani? Biz mal gibi şimdi aramayalım denizin altına. Bir şey bulmaya çalışıyoruz herhalde. Deniz de o kadar temiz ki bak her yer gözüküyor. Yemyeşil sahaya.
Yemişim.
<laughs> Sen de öyle yani. Oğlum burada bir şey var. Godzilla çıkacak bak buradan. Saltuk denizde ben bence denizde bir şey yok biliyor musun?
Ah, merdiven.
Biz mal olduk şu an. Sence var mı denizde bir şey?
Ben çıkıyorum.
Kime? Ben tekne buldum. Nasıl çıkıyorsun?
Beni almaya geldiler.
Kim seni almaya geldi?
Diyorum.
Gel, bin gel. Aha bir şey oldu. Sen bir şey mi buldun? Aa bir şey bulduk, gel gel.
Bir şey buldun.
Ben buldum herhalde. Sen buldun, ben buldum.
Benim lan gemiye bıraktın beni.
Hayır hayır burada zaten bak. Aha adamlar geldi. Kötü adamlar geldi. Kötü adamlar geldi.
<laughs> Kötü adamlar kadar kötü.
Kötü adamlar geldi.
Aa dur.
<laughs> Aa.
Ben hala hiçbir şey göremiyorum bu arada.
Merdivene çıkamıyorum ki ben. Kötü adamlar geldi. Saltuk kötü adamlar geldi. Bir şeyler yap. Oğlum bir merdivene çıkacaksın. Hadi Allah rızası için ya. Aa çıkmıyor lan.
Ne oldu?
Saltuk bir şey yap. Saltuk kaldım burada. Çıktım ağzını.
Geliyorum.
Bye. Şuradan çıkın bak, siz bittiniz oğlum. Hayatınız kararı. Wizard'a bulaşmak ne demek diye göstereceğim şimdi. Oğlum ben Wizard'ım lan. Karşındaki Wizard lan. Ne sanıyorsun lan? Kimsin lan? Of. Oğlum o orada bir şey var bak o.
Ben adamları da göremiyorum ki.
Oğlum bu kötü adamların arabası hep güzel oluyor. Bu kötü adamların arabaları hep güzel oluyor. Öleceğim mi? Ah tamam. Gel gemiye gidiyoruz. Burada bir...
Oğlum benim...
Hop.
Aa.
Tam atladım. Gemiyi süreceğim.
Bak hafif düzeldi. Artık önümü görebiliyorum. Ha düzeldi düzeldi.
<laughs> Çok içiyorsun hep ondan oluyor. Kutu.
Aa, iki saattir ekran yemişim, çok güzeldi.
<laughs> Kutu diyor, bir şey diyor. Aa buldum. Bu ne oğlum? Ee, open. Gel open. Aha aldık, bir şey aldım. Gel çantayı aldım, gel gidiyoruz. Saltuk elimde çanta var. Ah tamam. Mal gibi gözüküyordum elimde çantayla. Hala var. <laughs> Bak. Bak bak görüyor musun? İş adamıyım. Dur nereye gideceğiz? Oğlum bu gemiden nasıl oraya? Ya üşeniyorum ben ama ya. Buradan çıkabilir miyim?
Gel la.
Aha! Ben battım, buradan çıkamıyorum ben. Battı balık yan gidermiş değil mi Saltuk?
Battı balık yan gitmezmiş, gel buraya.
<laughs> Geliyorum, geldim. Hadi götür beni Scotty. Sür Scotty.
Nereye gidiyoruz?
Scotty. Sen sür öylesine, ben döneceğin yere söyleyeceğim sana. Taksim sen sür, ben sana söyleyeceğim. Arabamız kaldı böyle, ırkçılık yaptı. Soldan soldan abim soldan. Hiç haritaya bile bakmıyor.
Yok sen bilmezsin.
<laughs> Ben bil ben nereden bileceğim ömrümü G T A'ya da.
Sen bilmezsin.
Ama şurada solda yer var. Beni sıktıracaksın, benim ağzıma burnuna kıracaksın. Bomba Bomba atarım lan ben bu gemi.
Ya sen nereden bileceksin be ya?
Atayım mı lan bomba? Ha? Attım lan.
Aha.
Ah ah geliyor lan. <laughs> Gene yapacağım. Çok zevkli.
<laughs> Ya.
<laughs> Çok zevkli. <laughs> Çok zevkli bir daha. Gene yaptım. <laughs> Çok. Ama bu sefer basılı tutacağım bombayı, elimde patlayacak. Gene yapacağım aynısını.
Bir daha yapacağım.
Bak patlayacağız acaba.
<laughs> Bir zaman patlayacağız. Aha!
Ben patlamadım lan ağla.
<laughs> Gemi patladı. <laughs> İlla bak yani.
Aha iş adamıyım.
<laughs> Çantayı kaldı. Norm adam akıllı gidemeyeceğiz hiçbir.
Aha öldürüyorlar.
<laughs> Hiçbir oyunda hiçbir iş. Aa bu arabayı alalım gel, bu araba güzel. Hop selam dostlar. Oğlum bu arabayı Saltuk bana söyle bu arabayı. Oğlum bu araba ne lan? Saltuk oha B M W lan. Saltuk baksana.
Oha ne güzel.
Hayır gerçekten bu da mı yeni geldi?
Bakamam beni kovalıyorlar.
Hayır gel bak gel gel cidden mi bu araba B M W bu arada? Ay yemin ederim B M W. Dur bak gel yanıma.
Ya tamam ne güzel işte.
Yeni gelmiş oğlum, yeni gelmiş.
Ha.
Bak gel bak.
Niye de gelmedi acı uzun zamandır var.
Bok uzun zamandır var Saltuk bu. Gel lan döveceğim seni. Ama çanta sende dur, sana ben boost vereceğim gel. Daha hızlı git. Ah. Araba sürmeyi bilmiyor ya. Gel yanıma bin gel.
Yo.
Hadi boost veriyorum. Bunların hepsi senin için.
Ah ah.
<laughs> Ben bilerek yapıyorum ama. Sen ben sana yamultmak istesem yamultamaz mıyım?
E, otursun.
Ha böyle adam oldu ya. Aa. <laughs> Oğlum benim lastiğim patladı. Oldum. Gene bak gene gene oturdu şuraya.
Ne oldu?
<laughs> Ulan her geldiğinde adam burada içiyor ya. Bayağı delik deşik olmuş. Ama sinirini alır yani. Tamam hadi.
<laughs> Sinirimi mi alıyor?
<laughs> Almıyor mu?
Bu sigara mı Emrah?
Ya arkadaşlar yanlış anlamayın böyle. Biz böyle şeyler ya asla asla ya sakın yanlış anlamayın.
Aa.
Baksana bu çocuk normal.
<laughs> Video kaldırılmasın diye ne olduğu söyleyemiyor.
<laughs> Ne ne?
Oh.
Ne saltı?
Video kaldırılmasın, kaldırılmasın diye ne olduğu söyleyemiyor.
E sigara işte oğlum, ne söyleyeyim daha, sigara işte oğlum. Ne, ne istiyorsun yani, sen ne istiyorsun? Ne, ne dememi istiyorsun sen? Aa oğlum ne yaptım ben sana? Saltuk indir bunu. İn, indir bunu. İnfaz infaz.
Aa, mouse gitti.
Oğlum bu araba da mı yeni geldi? Ha yok tamam bu vardı. Bin arabaya.
Oğlum az önceki arabayla aynı araba bu arada. <laughs> Sadece diğeri siyahtı.
Ay <laughs> bin bin gel. <laughs> Öyle miydi?
Öyleydi.
Ben de aslında yeni farka çok çıkaramadım ya. Çok aynılar, çok benziyorlar da. <laughs>
<laughs> Ya da ben şey içtiğimden olabilir o.
Olabilir. Sigara içsin niye işte o yapar oğlum, böyle yap. Ama şimdi ne olduğunu söyleme. Ananı avradını.
Aa.
Mikrofonum düştü. Camı kırdı. Parasını ödetirim bu arada iki yüz dolar en az.
Ben mi yaptım?
Bu ön kaputu da sen yaptın, onu da ödeteceğim. Onu da sen yaptın, onu da. <clears throat> Oğlum biz yanlış yola girdik herhalde.
Tüm camları kırdım.
Hayır arkaya kıramadım. Enayi.
Kırdım.
Hayır kıramadın enayi.
Ben görebiliyorum. O kadar da şey değil.
Hayır kıramadım bu arada, cidden kıramadım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, yalan söylüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ha şimdi kırdı enayi. Aa sağ arkayı kıramadın da ben kırdım onu vurarak ya. <laughs> Sağ arkayı kıramamışsın, ben kırdım onu vurarak. Aa sol en arkayı kıramamışsın. Sol en arkayı kıramamışsın. Ağla.
Sağ arkayı kırmıştım. Sol arkayı kıramadım.
Hayır sol sol en arka. Onu kırmadan gideceğim oraya. Kırmadan.
Kırdım ki.
Hayır kıramadın hala.
<laughs> Salak bu.
Arkadaşlar görüyorsunuz hile yapıyor, yalan söylüyor arkadaşlar. Kıramadan geleceğiz oraya. Hayır hayır kıramadı. <laughs> Bir camı kıramıyor enayi. Neyse geldik hadi gel.
Aha. Ne yaptın lan? Manyak. Oğlum hepsi geldi.
Yok.
Gördüğümüzü geldiğimizi gördü.
Şimdi buradan tırmanabiliyor muyum? Boruymuş lan bu.
Hayır. <laughs> Bu borudan sen ne? Geldiğimi gördüğümüzü geldiler adamlar ya. Ben füzeyle giriş yapmak istiyorum. Bir girişimiz olsun. Güzel yapalım biz. Şuraya bir füzemizi hop gel bakalım sen bir şöyle gel bakalım. Hop gelin bakalım. Of of ağlattık ortalığı da ne oluyor bana kendi kendime buz. Saltuk ben geberiyorum. Bir canım var. İndir o adamı. Sebastian öldür onları. Ha tamam. Şimdi ne diyor?
Ne yapacağız şimdi? Banning'e gitmemiz lazımmış. Banning kim?
Bal Balin kim? Hayır hacking diyor Saltuk.
Banning diyordu. Şu an hacking diyor.
Bir şeyi hackleyeceğiz herhalde. Neyi ama?
Ee, bul diyor hacking device'ı.
Sen bul, ben niye? Aa buldum ben herhalde. Bulamamış. Neyi bir şeyler yap Saltuk. Bu mu? Aa buldum buldum buldum.
Alet bulacağım.
Ama alamıyorum. Kaldım burada. Kaldım vallahi kaldım. Bir şey yap. Kaldım. Bir şey ol.
Çaldım. Çaldım çaldım kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Oğlum ben çıkamıyorum. <laughs> Dur uzaylı silah bir saniye.
Bak çıkartayım mı seni?
Ha tamam çık. Oo bir canım var. Hayır hayır gerek. <laughs> Mangal ya.
Ee, sende mi aynı şey?
Bak şimdi.
Hacking device. Ha ne güzel.
Aa, Saltuk beni öldürmeye geliyorlar.
Ne öldürmeye geliyorlar da sıkıyorsa aha öldüm.
O arabaya beni de al, o arabaya beni de al.
Öldüm. Öldüm.
Vay beni alana girer seviyorsunuz. Hepsini kayda al. Polisi vereceğim bu kaydı. Yo yo ben araba buldum, sen git sen git. Hacking device sen de sen git.
<laughs> Sen benden önce gideceğim bu arada.
<laughs> Süremiyor musun? Araba.
Ama etraf yeşil. Ay, yok yeşil değil yeşil değil. Aha.
Of of girişe bak. Hadi bye bye. Goodbye. Am A aynen <laughs> ama ben de tam onu diyecektim.
Getirmiyorum lan e, şeyi kartı.
Benim seni korumam lazım. Ne sıkıyorsun lan? Bacak kadar boyun var. Yaşlı dede bize sıkıyor. Ben gebereceğim ama ya.
Ben bana dede mi dedin sen az önce?
<laughs> Hayır evet. Dedesin, yaşlısın, moruksun. Daha ne diyeyim?
Ben Fransız.
Fransızsın. Aa, oğlum önümde spamlandı. Görmedim ki canım.
Mapel Baran.
Ben sana yetişirim büyük ihtimalle. Süremiyorsun. Bir yerde mi takıldın? Bak bir yerde takıldı ya.
Ya önüme kesiyorlar, ben ne yapayım?
<laughs> Yanlış gidiyorsun çocuk.
Ha yanlış.
Yani eğer buradan gidersen önünü keserler de ben hiçbirine takılmadım bu arada. Ben neyim ya? Senin takıldığın yerde elli tane araba benim önümü kesti ama ben tak tak yaptım böyle hepsini geçtim bir anda.
Seni takılı deme takalın.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Oğlum burada da önümü ke- Aa.
Barana küstüm barana kalın. Ben yapacağım şeyi yapamadım bu arada ama şuradan yapabilir miyim?
Sen bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama yapamayacaksın.
Ha, burada üç yüz altmış atacağım biraz.
<laughs> Haydi bakalım. Demet takalım.
Aa, burada niye böyle bir yol var ki, çok saçma.
Değil mi? Oğlum sen yukarıda mıydın? Tam sana toslayacaktım ya. Yukarıdan mı gidiyoruz biz?
Hayır.
Bir şeyler oluyor. Silah bir şeyler oluyor. Bir şeyler patlıyor Saltuk.
Patladı.
<laughs> Patladı.
<laughs> Diyorsun.
Hatırlıyor musun? <laughs> Aynen de hatırlıyorsun. Yine nefes alamadım gülmekten. Ya araç bulamadım Saltuk, uçakla geleceğim yanına. Buraya bir uçak buldum, yanına bununla geleceğim. <laughs> Bak yanına yürümeye üşendim, bununla geliyorum, sen biliyor musun?
Kameraya yakalanırsa seni döverim.
Yok yok yukarıdan geliyorum zaten, yakaladım mı? Geldim. Ama çok gittim dur.
Kameraya yakalandın salak.
<laughs> Ben mi sen mi?
Ya ne alaka?
Değil mi? Aa!
Aa.
Aa.
<laughs> sen, sen de mi düştün?
Neden bana sıkıyorsun?
Yo, ben sana uçakla sana kafana... Sen yukarıdan hallet, ben şey yapayım. Yerdeki diğerden savaşayım, olur mu? Takım.
Ben garip garip yollara girdim. Bu ne?
Dur tak.
Borularda yürüyorum.
Sen yürürsün. Ee, takım şey yapalım. Takım dostluğu ne denir artık ya? Ee, ben alttan...
Ee, T F T F.
Aa, ben alttan seni koruyacağım. Sen orada hackleyeceğim. Ben şu an savaşıyorum polislerle.
T F atıyoruz.
Füzeler atıyorum şu an. Enayi seni. Keriz. Keriz polis. İkisini ayağını indirdim, ağlayın. Şimdi sağ taraftan kaleyi savunacağım şimdi. Hadi lan çık git. Geri zekalı. Bak dibime girmiş. Çık.
Aha burada Baran var.
Saltuk sen hallet dostum. Sen hallet işini. Ben seni korurum. Aha bu da.
Ee, buradan kaçmamız lazım.
Burada ee, olur mu bilmiyorum.
Ölsem sıkıntı olur mu?
Burada bir tane uçak var aslında, ona kaçabiliriz. Şimdi deneyeceğim.
Ee, ben kaçtım. Aha kaçamamışım.
Ben de ben de uçakla kaçıyorum. Göre
Gel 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 gel, beni bekle beni bekle.
<laughs> Uçağı binebiliyor musun sen? Yer yok uçak.
Binebiliyorum binebiliyorum.
<laughs> Biliyorsun, doğru doğru doğru. Tam üstünde dur.
Hayır. Ha, tamam uç.
Dur gel gel.
Uç uç uç. Hızlı ol. Hayır.
Aa! Dur bekle, aklıma bir şey geldi.
Ne yaptın lan sen?
<laughs> Havada üç yüz altmış attım. Polislerden kurtulmak istiyorum. Aa hala kurtulmadım lan polislerden. Kurtul ya. Gel burada savunalım, kaleyi savunalım. Düşme düşme, gel gel, <laughs> buradan savunacağız kaleyi. Burada bizim kalemiz artık.
Ya bizim buradan kaçmamız lazım. Ne savunması?
Hayır gel gel, burası savunma yeri, gel yanıma gel. Clash Royale oynuyor. Gel buraya. Kaçma buraya, gel buraya. Alın. Baran yok.
Ben gizli plan. Bak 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 dur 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 dur.
Ben o minik arabadan istiyorum ya. Bir tane minik araba bulmuştuk ya. Bak <laughs> mükemmel. Leave diyor oğlum. Burayı terk et. Yapma. Yapma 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 dur. Terk <laughs> yap. Nereye gidiyorsun? Ama bu sivriymiş, onu öldürmeyelim. Ölme dostum, sakın ölme ne olur. O bayıldı arkadaşlar, ölmedi merak etme. Patladı. Minik arabadan istiyorum. Saldık bana ondan bul.
Bir araba burada var mı?
Bilmiyorum, buradan bulduk biz. Bu uçak patlıyor mu? <laughs> Vay, duyuyorsunuz arkadaşlar.
Bir tarafta merdiven. Aa var.
<laughs> Ya enayi Baran. Niye Baran lafı yok şimdi? Sen niye Baran lafı diyorsun? Tamam mı? Korkma, yanında ben varım. Nereye gittin? Oğlum öyle demedim ben lan.
<laughs> Atlayacağız seni.
Ama oradan atlamayacaktık. Bak ben buradan atladım, hop.
Aha.
Aa ölmedim ki.
Neredeyim?
Ölmedim dedim. kırk metre atladım, ölmedim az önce Saltuk. Saltuk bu Saltuk.
Ben de yirmi metreden düşüyorum ölüyorum.
Bu polisler bana racon mu kesiyor? Lan hiçbir şey yapmadım. Hayır yapma. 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 Dur sakin ol. Vallahi sakin ol. Bak.
İşime gelir.
Vallahi bir şey yapmadım polis abi. Hayır ben oradan atladım. Şuna atladım. Kafamı şuraya çarptım bak. Kafamı şuraya çarptım. Sonra yere düştüm.
Bana ne?
Cidden ben bir şey yapmış. Şuradan geliyordum ben. Yolumu kaybettim abim. Hadi görüşürüz selametle. Derdimi anlatabildiysem. Bana fokuslandı bu ya. Oğlum salın beni ya. Olaya bakmayın bana. Ben sizin arabanızı alıp gideyim buradan. Hiçbir bir şey demezsiniz herhalde ya. Değil mi Saltuk? Oğlum bunlar sana kızıyormuş lan. <laughs> İki saattir zombi gibi yere bakıyorlar. Arabalarını aldım, bir şey demediler Saltuk bana.
Ver ya.
<laughs> Sana fokuslandılar. Arabalarını çaldım adamların. Arabalarıyla gel.
Tak ata ata yan yan gittim ha.
Neredesin sen? Arabayla mı gidiyorsun?
Hayır hayır daha şimdi gideceğim.
Aşağı atla bak. Ara, aşağı seni bekliyorum. Aşağı atla gel. Gel gel aşağı atla bak. Oradan aşağı atla. Seni tutacağım ben arabayla.
Lan on iki dolar çaldım birinden.
Niye? Aşağı atla aşağı atla gel gel bak. Tam arabanın yanına atla. Ayarla onu bak gel. Polis ama geri zekalı polis. Geldi bana çarptı mal. A, bin. Oğlum nasıl?
Kaç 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 kaç.
Aa! Aa. Of of takla takla falan takla. Ee, evet arkadaşlar bugün bu kadardı. Ama ben bu araba dönmüyor. Heh. Ee, arkadaşlar bugün bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel oluyor. Bu gerçekten bu G T A'nın yeni gelen görevleri çok sarıyor ya, değil mi? Kaldık. Aha öleceğiz dur. Bak son anda. Ee, ama dur. Heh. Arkadaşlar devam için like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı belirtin. Nasıl sarıyor mu, güzel mi, devamını çekeriz sizin Baran'ın şeyini. E, ben Baran dedirtiyorlar bana. Al işte. <laughs> Kendi öldü ama ben ölmedim. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.